...geriden geldiğini artık herkes biliyor. Ee, biz de program geriden geldiği için... ...bazı şeyleri... E, ...yasak olduğu için açıklamıyoruz. Konuşmuyoruz. Yanlış olsa da. Ee, ve... ...bizler de insanlar nasıl... E, ...gittikleri işlerde tatil yapıyorlarsa... ...ya da herhangi bir... ...ya insanoğlu... ...şimdi şöyle... biz program ...kısmetse olur programındayız... ...fakat her gün orada değiliz. Bizim de ara ara tatillerimiz oluyor. Atıyorum yılbaşı tatilimiz oluyor ya da... E, Yönetimin belirlediği bir tatil aralığı oluyor. O arada tatil yapıyoruz. Ee, şimdi şöyle dönem bir mevzu var. Burada açık konuşacağım, isim vereceğim. Ee, isteyen isme de gitsin. Ya da isim vermeden konuşayım. Daha öncesinde e, bir tanışma yoluna girdiğim bir arkadaşımız var. Fakat bu arkadaşımız hakkında şu söyleniyor. E, Elif'le beraberken onunla konuştuğunu ya da Elif'le e, bittikten sonra... Elif'le beraberken onunla konuştuğum söyleniyor. Onu aldattığım söyleniyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, o bölümler çekildiğinde biliyorsun ki biz yılbaşına giriyorduk. Ve yılbaşı tatili vardı. 4 5 dört günlük, günlük. Dört günlük bu tatil. Dört Aynen. 4 günlük bir tatil verilmişti. Ee, o arada biz o arkadaşla konuşmaya başlamıştık. Fakat sizler programı tatili görmeyip bir gün sonrasını gördüğünüz için sanki... Ee, bununla deyken konuşmuşum gibi beni e, yargılamalarda bulundunuz. Umurumda bile değil. Sadece ben e, Elif üzülsün istemiyorum. Bu tarz şeyleri evet takmıyor, biliyor beni. Ama sonuçta e, o da insan, o da görüp üzülüyor. E, o üzülsün istemiyorum. Bana istediğinizi diyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar şöyle düşünün. Yani Elif e, doğru düşünen e, bir karakter ve yaşına e, göre aldatan... çok aldatan bir insana e, neden e, kalmasını istesin yani anladın mı? Sırf seviyor diye değil yani. Ald, yani Düşünün ki Sedat aldattı niye burada kalmasını istesin? Yani öyle bir şey yapmaz anladınız mı? Sadece sevdiği için burada kalmasını istedi. Ee, şu Onu da söyleyelim. Elif yaşına göre olgun, cesaretli. Birçok insanın yapamayacağı, acaba el alem ne der diye e, şeyleri düşünmeyip tamamen kendi hissiyatlarına göre hareket etti. İyi ki de etti. O kadar mutluyum ki, o kadar şanslıyım ki. Aslında en başında istediğim şey sonrasında gerçekleşti. Böyle gerçekleşmesini ben de istemezdim tabii ki. Ben gerçek bir ilişki yaşamak istiyordum. Gerçeklik istiyordum. Yalandan, program uğruna, sosyal medya uğruna ya da başka şeyler uğruna bir ilişki yaşamak istemiyordum. Çok şükür ki Elif bunu bana gösterdi. Çok da mutluyuz. İsteyen insanlar istediği gibi linç etsinler. İstediklerini yazsınlar. istedikleri yakıştırmaları söylesinler. Umurumuzda bile değil. Ben sadece elif üzülsün istemiyorum. Çünkü ben alıştım zaten buna. 2-3 hafta boyunca linçlendim. Hiç de umurumda değil. Hiçbir şey de yapmadım. Sadece bu konuya açıklık getirmek istedim. Bazı arkadaşlar var kendilerine erkek diye... Kendilerini erkek diye görüyorlar fakat e, yaptıkları hareketler açık konuşacağım. Onların yaptığı erkeklik değil, onların yaptığı erkek kaşarlı. E, kend, kendi haklarında konuşmayıp da... Yo isim verme, isim verme oğlum isim vermene gerek yok. Erkek e, kendi haklarında konuşmayıp bir kız çocuğu hakkında tweetler atacak kadar küçülen, sosyal medyada prim vurun her şeyini yapabilecek insanlar... Bunu ilk ve son kez burada açıklıyorum. Bundan sonra da istediklerini yazsınlar. Buradan istediği primleri son kez onlara veriyorum. Hiç umurumda bile değil. Ee, ama birazcık erkeklik gururları varsa bu tarz şeylerin üstüne gitmezler. Kendi hayatlarına bakarlar. Biz kimse hakkında konuşmuyoruz. Kimse hakkında tweet atmıyoruz. Yorum yapmıyoruz. Biz sadece kendi ilişkimize bakıyoruz. Bundan sonrasında da insanların saygı göstermesini bekliyoruz. Saygı göstermeyenler de eleştirebilirler fakat insanların ailesine insanlara hakaret küfür edemezler. Bunu kendinizde hak görüyor olabilirsiniz ee, ama bu yaptığınız çok yanlış. Siz belki kendi hayatınızda cesaret edemeyeceğiniz e, şeyi Elif yaptı diye Elif'i yargılaya, yargılayamazsınız. Eleştirebilirsiniz, hakaret edemezsiniz. Kızın ailesine e, ulaşmışlar. E, ablasına, annesine bu alçaklık yani başka hiçbir şey değil. Bu insanoğlunun ya, neler neler yapılıyor anladın mı burada? Kız hissettiği bir şey uğruna o kadar baskıya rağmen ki bu baskıya da biraz yenik düştü. Ben de zamanında yenik düşmüştüm baskıya. E, bunun uğruna hissettiği şeyi söylediği için sosyal medyada e, <laughs> neler neler yazılıyor. Tekrardan söylüyorum hiç umurumda değil. Siz alçalırsınız. E, bu sizin karaktersizliğinizdir. Başka hiçbir şey değil. E, bunları buradan söylüyorum kendi yolunuza, hayatınıza bakın, ilişkinize bakın, karakterinize bakın. Ee, başka şeylerle de çok ilgilenmeyin. Bu kadar. Ben Elif'in bulmuşum. Bundan sonrası da Trevor'ı. Benim için umurumda da değil. İsteyen istediğinde söylesin. Ben Elif biliyor. Gerisi boş. Ve bu adamlar e, sürekli e, programda da dahil e, şunları söylüyor Yani keşfet uğruna, keşfet uğruna. Keşfete düşmek için yine bunları yapıyorlar yani. ilk ve son konuşmamız bu arada. Hani Bundan sonra da o e, prim denilen şeyi sizlere vermeyeceğiz yani. Bu insanlar programdan, bak programdan programa koşan insanlar anladın mı? Bu insanların program geçmişleri de var. O yüzden ne oldukları belli zaten. İstedikleri hikaye yazsınlar, istediklerini yapsınlar umurumda bile değil. E, tekrardan söylüyorum insanların hayatlarına müdahale edemedikçe e, delirip çıldırıp insanlara küfür edemezsiniz. İnsanlara zorbalık yapamazsınız. İnsanları sadece eleştirebilirsiniz ama yaptığınız eleştiriler de umrumuzda bile değil bu kadar. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Kanka öyle bak çok sinirlendim anladın mı? Söylemiyordum bunları, konuşmuyordum bir şeyler uğruna. Biz hariç herkes her şey hakkında konuşuyor. Her yere giriyorlar, her yorum atıyorlar, her tweet'i yapıyorlar. Kendi fan gruplarında konuşuyorlar, insanları yönlendiriyorlar. Anladın mı? Şimdi biz yani... konuşmuyoruz, susuyoruz, kendi hayatımıza bakıyoruz diye bu kadar da kimse üstümüze yani, gelemez. de ki. Kimse görüşmeye... bir sıra yarışmaya uyan yani iki adam var burada. Hani sürekli bir şeyler hakkında ses odalarına giriyorlar. Örnek veriyorum. Ee, TikTok'a giriyorlar. Her gün yayın yapıp e, bizim hakkımızda ya da e, Cansel hakkında ya da Elif hakkında yorumlar <laughs> yapıyorlar. Sırf prim oruna yapıyorlar mı? Konuşalım. Yani şu anda onları, onları veriyoruz bu arada da ama ilk ve son olacak bu arada. Aynen. Çok istediler anladın mı? Çok istediler. Bir de yanlarında bir yanı kremi hepsine kargo yollayacağım alıp bir taraflarını sürsünler. Anladın mı? Ee, i̇zledikçe de kudursunlar. Dediğim gibi aynen öyle söylediğim gibi ilk ve son kez burada konuşuyorum. Bir daha da ne yazarlarsa yazsınlar sınırlarını aşmadıkça anladın mı? Çünkü sınırları aşarlarsa çok farklı konuşurum onlarla. Ee, i̇stediklerini ne yazsınlar umurunda öyle değil. Zaten ee, cesaretli olsalar telefonlarımıza açarlar. Neyse tamam konuyu kanka geç boş ver daha şey yapalım. <laughs> Neyse. Güzel şeylerden konuşalım kanka. Ee, senin nasıl gidiyor Cansel'le? Var mı bir sıkıntı? <laughs> Senin nasıl gidiyor <laughs> Elif'le? Kanka dur neyse daha şey yapmıyorum. Girmeyeyim o konuda. Ee, güzel güzel. Cansel'le. 3.23'ü de zamanı gelince e, programda da açıklıyoruz. E, beraber de açıklarız yani. Aynen aynen. Çünkü bugün baya birçok şey geldi. E, her İyi şeyi yani. bir anda da vermeyelim yani, yavaş yavaş. Yani 23'ü e, ben yeni öğrendim kardeşim yani. Şimdi bana laf atacaklar onlara söyleme diye de. <laughs> bir dahaki, bir dahaki <laughs> ayında falan söyleriz. <laughs> ya çok uzun süre şey, çok aralık yayınlaşmadığımız için bir dahaki ayında dediğin gibi ya da başka bir yerde yaparız. Evet. Martın 23'ü gelmişler. Evet, sorular varsa soruları alabiliriz arkadaşlar. Elif'in e, ben sana sorayım hadi. Elif'in Kanka bir şey, oğlum dur daha program da şey olmadı kanka. Program bir e, şey sormuyorum. Dünkü izlenen olaya göre yorum yapacağım. Bence kanka boş ver hiç Jane falan konuşmayalım. O e, konuşmayalım. Aynen. Galata hikayesini biliyor musun yazmışlar Sedat? Şey muhabbeti var ya Galata'ya. Bu arada ilk defa gittim Galata'ya. Ee, Galata'ya çıktığın kişiyle ee, evleniyormuşsun, öyle bir muhabbet var. Ee, yani tabii ki bunlar benim için çok şu an çok e, kolay şeyler değil ama... <laughs> Güzel oldu ya, öyle işte kanka. Peki, sen e nereye gitmiştin? E sen e e ödülde? E Efendim? Ödülde sen nereye gitmiştin? Biz e Bebe'ye gittik, Cansel'i e beklettim biraz. <laughs> Cansel e geç kaldım ilk <laughs> buluşmaya. Na, oğlum sen bir şey söyleyeceğim, yürek mi sen Cansel'e? <laughs> hayırdır yani? <laughs> Kanka, o kendi aramasına gelmişti beni servisine getirdikleri için şeyden programdan o yüzden geç kaldım. Ama e, isteyerek olmadı yani. Öyle mi diyorsun? Peki bunun cezasını çektin mi? Geliyorum ben hemen. E, beni arıyorlar da hemen kapatıp geliyorum. Duyuyor musun beni? Duydum. Tamam geliyorum hemen. Beni arıyorlar da geliyorum. Ya zaten kapatacağız ya. Bekle. 3 dakika bilsin. Kapatacağız zaten. Çok uzun süreli bir şey açmıyorum ben. Tamam. Yani. Tamam tamam tamam. Sedat'ın parfümü ne? Ya kanka parfüm parfüm olaylarına girme. boş Boşver ya. Ee, hmm. Öyle işte arkadaşlar. Yani durum bundan ibaret. Birkaç bir şey söylemek istemiştim. Şarkı konusunda da zamanımız yok yani. Evet bazen tatil veriliyor ama onda da don, dinleniyoruz, işlerimizi hallediyoruz. Şarkılar yine evet yapıyorum ediyorum ama yani daha uzun süreli bir zaman lazım yani onlar için ama devam ediyor işlerde. Güzel ya, Serhat'ın hayalleri güzel. Ama Bak şey... diyor ki, Oğulcan ağlayınca biz de ağladık diyor. Oğlum ne ağladın lan? Tüm Türkiye'yi ağlattın be. Kanka ben ağladığımda ağlamışlar da, Çağrı ağladığında gelip biz geldik. <laughs> <laughs> Ya, yemin ederim çağrıya ben de güldüm ha şey yani. <gülüyor> <gülüyor> Komikti yani anladın mı? Yani gerçekten ne bileyim yani niye ağladığını anlayamadım orada. Bir de şunu söyleyeceğim. <laughs> Şimdi alttan yazıyorlar da. Şimdi çıkan her, her habere de inanmayın arkadaşlar. Çünkü adamın etkileşime ihtiyacı oluyor. <laughs> Bunu yarışmadakilerden ya da yarışmayla alakalı olanlardan bağımsız söylüyorum. Bu kısmet olur hakkında bilgi sayfaları hakkında konuşuyorum. Yani adamların gerçekten etkileşime ihtiyacı olduğu için e, şu haberi yapsam baya olay olur e, dedikleri şeyleri de paylaşıyorlar. Yani yazdıkları bazı şeyler evet doğru çıkabiliyor doğru oluyor ama e, çoğu şeyde sırf etkileşim olsun diye e, yapıyorlar. Başka da bir şey değil yani o yüzden söylenen her inanmayın. Ben bir de yalanlamaya kalkarsam yalan haberleri bitmez yani neler neler yazıldı, neler neler söylendi ki bir ifşan bir şeyim çıkmamasına rağmen. Hele bir de ifşamız bir şeyimiz çıksaydı o zaman tepe olurduk yani. Aynen aynen. Ee, bunu söylemen iyi oldu bu arada. İnsanların ee, düşünceleri çünkü yanlıştı senin hakkında. Kanka. Ah, yani, abonun, sen sanki her böyle şeymiş gibi kanka patlatacak mısın gibi hemen. Yok yok patlatmayacağım. Kanka. çünkü seni e, ben tanıdığım içini bildiğim için böyle bir şey yapmayacağını da biliyorum anladın mı? Ama insanlar e, tabii ki benim düşündüğüm gibi göremiyor. O Sedat işte şey yapmış, aldatmış falan triplerine giriyorlar yani. Ya onun için de konuşmuyorum. Başka şeyler hakkında konuştum. Yok da. yok ben... E, tamam, Muhabbetleri var ya. Canseli demişler. <laughs> Aynen arkadaşlar biz son 30 saniye çıkalım yavaştan. Kaçında çok... olmuş Sedat? Kanka sen e, şey yapıyorsun ya saçını uzatıyorsun da şöyle çok dikince kanka şey gibi oluyor <laughs> şeyde de söyledim ya böyle bayramda bütün jöleyi alıp böyle saçının önüne yedirirsin ya sonra bekar <laughs> toplamaya gidersin. Şey başlık yes, toplamaya yes, yes. gidersin tam o çocuklara benziyorsun yani kanka. Kanka yeni uzuyor ya o yüzden yani yoksa ben, bir de Cansel mutlu olsun diye. Ha, onu diyecektim diyorum. Cansel istedi diye yaptın zaten. Aynen yoksa e, ben de yapmayacaktım yani. Ee, Neyse. Çıkıyor muyuz? Aynen son bir iki cümle söyleyeyim. Ya da sen söyle ben soru söyleyeyim kanka. Ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Sen söyle. <laughs> tamam abi. ben söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar bizi destekleyenlere e, çok teşekkür ediyoruz. Varlıkları daim olsun. Desteklemeyenler de eleştirebilirler. Çekemeyebilirler. Kendileri bilir. E, ama dediklerim dediğim gibi yani insanların ailelerine, insanlara hakaret etmeyin, küfür etmeyin. Zorbalık yapmayın. Ee, sonuçta öyle bir zaman gelecek ki belki de bizi unutacaksınız. Yani belki de biz sizi hiçbir zaman hatırlamayacağız. O yüzden kendinizi de çok yormayın. Seviyorsanız destekleyin, sevmiyorsanız da e, yorumunuzu yapın, geçin yani bu kadar kinlenip, bu kadar sinirlenip, bu kadar e, hayatınızın ana e, noktasına koymaya da gerek yok. Yani emin olun e, daha önemli şeyleriniz vardır diye düşünüyorum hayatta. E, o yüzden kendinize iyi bakın. Dediğim gibi e, biz insanlar hakkında çok konuşmuyoruz. İnsanlar da konuşmasını istiyoruz. Sizleri seviyorum. Çok teşekkürler. Bu ben da... de e, şu Cansel evlilik düşünüyor musun demişler. Tabii ki e, Cansel evlilik düşünüyorum arkadaşlar. Hatta en yakın zamanda düşünüyorum. <laughs> Bakalım bu ne zaman olacak ama bilmiyorum. E, onunla evlenmek çok istiyorum. Onu çok sevdiğimi e, ona aşık olduğumu artık anlamışsınızdır diye düşünüyorum ki e, o da biliyor. İnşallah e, olacak yani. Bilmiyorum ne zaman olacak ama olacak. Tamam olacak Tamam. Cansel'den artı 10 puanı kaptın kanka. Tamam. Cansel izlemiyor şu an bu programı ama e, söylemek istedim. Evet. Tamam kanka. Kanka ben kapatıyorum. Herkes kendine iyi baksın. İyi akşamlar. iyi geceler. Hadi iyi geceler